Ben 1973'te bu dükkanda çırak olarak hayata başladım.
Öyle mi?
Tabii tabii. Mecit amcamın yanında. Evet, çok anılarım var burada.
Sağ ol.
Sağ ol. Sağ ol. Daha iyi olsun diye yollara düştük.
Başkanım buradan Allah'ın izniyle 3 tane oyu garanti yani.
AK Partili olarak AK Partiliyiz ama oylar sizin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Söz.
Sağ ol.
Vallahi billahi.
Yani Samsun daha iyisini hak ediyor ya. Partiyi bir tarafa koy. Gerçekten iyi idare etmediler ya.
Bunlardan bizi kurtarın ya. Vallahi kurtarın ya.
Biz değil, çaresiz.
Arkanızdayız da. Bakın bunu laf olsun diye söylemiyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Allah gönlümü biliyor.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Allah'ım utandırmasın. Ben sizi sordum.
Sağ ol, çok teşekkür.
Herkes çok iyi dediler.
Teşekkür ederim.
Dürüst, namuslu dediler. Biz de oyumuz sizin.
Sağ ol, sağ ol, eminim. Sağ ol. Zaten ben bu arasında da 10 yıl çıraklık yaptım.
Biliyorum. Yolunuz açık olsun.
Biliyorsun. Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Cevat Öncü kardeşim.
Kuyumcu çıraklığı yaptım dedim ya. Osman abiye gidiyor. 73'ten beri. Nasılsın abi?
İyi Allah'a şükür ya. Sen de iyisin.
Çok şükür ya.
İyi, hadi hayırlı olsun bakalım.
Sen de böyle koşuyoruz işte ya.
Çalışın maşallah.
Sağ ol. Desteğinizi beklerim inşallah.
Efendim dün bir köylünüz geldi sizin. Bilmiyorum ben unuttum da. Yani sizin için sağ olsun bizden de oy talep etti.
Sağ ol.
Dedi ki başımız gözümüz üstüne.
Sağ ol. Allah razı olsun.
İnşallah.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun başkanım.
Daha güzel bir Samsun mümkündür. Sağ ol. Desteğini beklerim inşallah.
Ben mühendis. Sağ ol inşallah yavrum.
Ben inşaat mühendisiyim.
Tamam çocuğum.
Samsun'a hizmet edeceğiz inşallah.
Tamam benim oğlum dedi. Benim oğlum da gıda mühendisi.
Öyle mi?
Onun arkadaşı da inşaat mühendisi konuştular bugün telefonda İzmit'ten abi.
Hmm.
O da anlatıyordu yani. Demek ki sizi söylüyormuş.
Öyle mi? Hadi sağ ol bakalım. Bu adamlar sabahtan akşama suyun içinde.
Suyun içindeyiz ya.
Ya ya ya. Kolay gelsin. Değiştirelim artık.
Oylarımız size başkanım.
Eyvallah. Fakirin fukaranın yanında olan bir belediye başkanı.
Helal olsun vallahi.
Eyvallah.
Vallahi helal olsun ya.
Eyvallah. Desteğinizi verin.
Her zaman.
Sağ ol. Allah razı olsun.